Hayal gücünüzü zorlayacak, tüylerinizi diken diken edecek bir hikayeye hazır mısınız? Bu olay, kaderin mi yoksa korkunç bir tesadüfün mü oyunu, karar sizin. Her şey kavurucu bir Ağustos gününde başladı. Sanatçı James Clarence Withencroft bir mahkeme salonunda oturmuş, yargıcın cezasını verdiği bir suçlunun portresini çiziyordu. O gün sıradan bir gün gibi görünse de aslında Withencroft'un hayatının en tuhaf gününün başlangıcıydı. Akşam serinliğinde bir yürüyüşe çıkan Withencroft yolunun üzerindeki eski bir taş ustası atölyesine girdi. İçeride Charles Atkinson adında bir usta titizlikle bir mezar taşına son rötuşlarını yapıyordu. İki adam tanışıp sohbete başladılar. Withencroft gün içinde çizdiği suçlu portresini Atkinson'a gösterdi. İşte o an zaman durmuş gibi oldu. Atkinson şaşkınlıkla cebinden bir eskiz çıkardı. Kağıttaki yüz, Withencroft'un çizdiği suçlunun yüzüyle tıpatıp aynıydı. Ama asıl şok daha yeni başlıyordu. Atkinson bu yüzün sahibinin kim olduğunu bilmeden bir sipariş üzerine mezar taşına kazıdığını söyledi. Merakla mezar taşına yaklaştılar. Taşın üzerinde yazanlar Withencroft'un kanını dondurmaya yetti. İsim James Clarence Withencroft. Doğum tarihi Withencroft'un kendi doğum tarihi ve en korkuncu ölüm tarihi. İşte tam o gün. Dehşet içinde ne yapacaklarını bilemediler. Bu inanılmaz tesadüfün ardındaki sır perdesini aralamak imkansızdı. Mantıklı tek bir çözüm buldular. Withencroft gece yarısı geçene, yani o uğursuz gün bitene kadar Atkinson'ın evinde kalacaktı. Böylece kaderin bu korkunç oyunundan kaçabileceklerini düşündüler. Gece ilerlerken Atkinson aletlerini bilemekle meşguldü. Withencroft ise titreyen elleriyle günlüğüne son satırlarını yazıyordu. Saat on biri geçti. Bir saatten az bir zaman sonra buradan ayrılacağım. Ama hava o kadar boğucu ki bir insanı delirtmeye yeter. Bu satırlar Withencroft'tan geriye kalan son sözler oldu. O geceden sonra ona ne olduğu, Atkinson ile aralarında ne yaşandığı sonsuza dek bir sır olarak kaldı. Geriye sadece bir sanatçının çizdiği gizemli bir portre, bir taş ustasının oyduğu uğursuz bir mezar taşı ve cevaplanmamış sorular kaldı. Bu hikaye hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla gizemli hikaye için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.